Özel eğitimde bekleme davranışı nasıl çalışılır? Öğrenciyi zemine koyulan dur işaretinin olduğu materyalin üzerine tam ayakları gelecek şekilde yönlendiririz. Bekleme davranışını kazandırmak için ilk başta çocuğun durumuna göre beş saniye on saniye ile başlarız. Elimizde zamanlayıcı ile beraber saniyeyi başlatırız. on saniyenin sonunda aferin sen çok güzel bekledin deyip sevdiği pekiştireçlerden bir tane veririz. İlk başta pekiştireçleri çok çok vermemiz gerekir. Zamanla çocuğun bekleme süresi arttığında pekiştireçleri yirmi saniyede bir, kırk saniyede bir, en son iki dakikaya kadar beklediğinde süre sonunda veririz. Biz davranışı beş dakika diye planladıysak o zaman şöyle yapabiliriz. beş dakikanın sonunda çocuğa güzel bekledin mi kartını gösterip eğer güzel bekledi yeşil daireyi, eğer beklemediyse kırmızı daireyi seçmesini sağlarız. Diyelim ki çocuk güzel bekledi, ona şu şekilde soruyu yöneltiriz: sen güzel bekledin mi? O da evet deyip yeşil daireyi bekleme kontratına yapıştırır. Daha sonra biz de çocuğa sarılarak aferin sen çok güzel bekledin deriz ve pekiştireç veririz. Çalıştığımız çocuk otizmli ise kişi genellemesi ve ortam genellemesi yaparız. Bu beş saniyeden başlayıp beş dakikaya doğru giden süreçte tamamen çocuğun bireysel farklılıkları ön plana çıkar. Bazı çocuklar iki günde, bazı çocuklar bir ayda öğrenebilir bu davranışı. Bekleme davranışı materyalleri için açıklama kısmına tıklayıp Canva'dan indirebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.